Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibu Huda ve Şefii Rusi Ceza, Ebel Kasım Muhammeden Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine, salavat-ı şerife getirenlerin ilahi ahir ve akıbetleri hayrola. Deryayı ilmi Rabbani, seyyar-ı arş-ı Rahmani, kâşifi esrar-ı Sübhani, Muhammed Mustafa salavat. Hatibu minberi eflak ve ma'deni esrar-ı levlak, munzelun fi şanihi inna erselnak, Muhammed Mustafa salavat. O meyve-i bâg-ı emani ve tuti-i belâg-ı seb'al mesani, Habib-i Huda salavat. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Ve ala alihi ve ashabihi ellezine izâ esabethum musibetun قالوا inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadakallahul azim. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim. En kalbi duygularımla sizleri selamlıyorum. Cumanız mübarek olsun. Bugün mutlu bir gün. Bugün gurur verici, sevinç dolu bir gün. Bugün Rabbimize hamd ettiğimiz, Rabbimize şükrettiğimiz, Rabbimizi zikrettiğimiz mutlu gün bugün. Bugün duaların kabul edildiği bir gün. Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun ki bizleri şu mübarek günlere eriştirdi. Siz kıymetli dinleyenlerimle, izleyenlerimle, takipçilerimle buluşturdu. Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun. Evet, bugünkü sohbet konumuz ahiret yolcusuna son görevlerimiz.
Rabbim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimuşşan'ında okumuş olduğum ayet-i kerimede mealen şöyle buyuruyor. Her can ölümü tatacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Kardeşlerim, hayat ilahi bir lütuf olduğu gibi ölüm de kaçınılmaz bir hakikattir. Dünyaya gelen her insan kendisine takdir edilen ömrü yaşayacak ve sonunda mutlaka ama mutlaka ölecektir. İnsan nerede olursa olsun, ne kadar kaçarsa kaçsın, ne kadar çare ararsa arasın, ölüm onu muhakkak yakalayacaktır. Dünyadan, anadan, babadan, yardan, evlattan ayrılış gibi görünse de aslında ölüm mümin kulların Cenab-ı Hakk'ın huzurunda sevdikleriyle yeniden buluşmalarının adıdır. Allah'a karşı kulluk görevini yerine getirenler için huzur ve mutlulukta dolu yeni ve ebedi bir hayatın başlangıcıdır ölüm. Kardeşlerim, mümin olarak kardeşlerimizi ahiret hayatına uğurlarken yapmamız gereken dini ve insani bir takım sorumluluklarımız vardır. Bunların başında duyacağı şekilde ona kelime-i tevhidi hatırlatmak, ölüm döşeğinde olan kardeşimizi yalnız bırakmamak, son nefesine kadar ona yarenlik, arkadaşlık etmek, duyacağı şekilde ona kelime-i tevhidi hatırlatmak, Allah'tan başka ilah yoktur sözünü ona telkin etmek kardeşlerim. Sevdiğini kaybetmenin kalbinde hüzün, gözyaşı, gözünde yaş olur. Gözünde yaş olur. Nitekim Fahri Kainat Efendimiz Aleyhissalatu vesselam da henüz bebek olan oğlu İbrahim'i kaybettiğinde gözyaşı dökmüştür. Acısı büyük olmuştur. Dilinden şu sözler dökülmüştür. Göz yaşarır, kalp mahzun olur. Fakat biz Rabbimizin razı olacağı şeylerden başkasını söyleyemeyiz. Evet, bir peygamber, alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamber, Habibim, sevgilim diye Rabbimizin taltif ettiği, övdüğü peygamberin bile acısı var. Çünkü evladını kaybetmiş, Hazreti İbrahim'i kaybetmiş. Evet kardeşlerim, bizler gözyaşı da dökeriz, kalbimiz de mahzun olur fakat biz Rabbimizin razı, razı olacağı şeylerden başkasını söyleyemeyiz. Vallahi ey İbrahim, biz senin ölümünden dolayı gerçekten üzgünüz diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dünya bir misafirhanedir. Herkes bu misafirhaneden göçecek. Ecel bir köprüdür. Herkes bu köprüden geçecek ve ecel şerbetini içecek. Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak, taht misali o musalla taşında. Ölüm güzel şeydir. Güzel olmasaydı ölür müydü Hazreti Peygamber? Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Can saatini Rabbim ezelde kuruvermiş. Göreceksin o saat bir gün duruvermiş. Gençliğine güvenme sakın. Elveda bile diyemeyeceksin uhrevi aleme göçüp giderken. Ölümü de hayatı da yaratan Allah'tır. Mümine düşen acısı ne kadar taze ve büyük olursa olsun feryat, figan, isyan etmeden bir gün inşallah cennette buluşmak ümidiyle Allah'ın emrine rıza göstermek. Ondan sabrı cemil niyaz etmek. Yüce Rabbimizin buyurduğu gibi biz Allah'a aidiz ve sonunda O'na döneceğiz. İlahi kitabına olan inanç gönüllerin acısına merhem, kalplerine, kalplerin hasretine ilaç olacaktır. Kıymetli dinleyenlerim, ölen kardeşlerimizin cenaze namazına katılmak ona yapacağımız son görevlerden biridir. Ne olur, ne olur buradan sizlere sesleniyorum.
Abdestinizi alıp sevdiklerimizin, dostlarımızın, yakınlarımızın cenaze namazına katılmak, Rabbimizden onların bağışlamasını dilemek, yerine getirmemiz gereken bir vecibedir gerçekten. Kardeşim, kıymetli dinleyenlerim, en sevdiğini musalla taşına koyuyorsun. Ciğerpareni musalla taşına koyuyorsun. Ananı, babanı, yakınını musalla taşına koyuyorsun. Orada cenaze namazı kılınacak, sen ise cenaze namazına katılmıyorsun. Bu yakınına, ciğerparene, annene, babana nasıl dua olacak? Onun için nasıl yalvaracaksın? Allah'a nasıl gözyaşı dökeceksin? Rabbine nasıl secde edeceksin? Rabbine nasıl el açıp onun affın için yalvaracaksın? Sen karşıdan cenaze namazına, cenaze namazını karşıdan seyredemezsin. Senin ciğerparen musalla taşında, senin anan, baban, yakının musalla taşında. Başkalarına cenaze namazını bırakamazsın. Sen de cenaze namazına katılıp orada annene, babana, yakınına, evladına dua etmelisin. Benden söylemesi. Ben ağlatan hocanız Nuri Böcekbakan. Buradan sizlere sesleniyorum. Ben görevimi yapıyorum. Yarın huzur-i ilahiyede ağlatan hocanız Nuri Böcekbakan bunları söylemedi diyemezsiniz. Evet kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde ölülerinizin iyiliklerini anınız, kötülüklerini zikretmekten kaçınınız buyurmuştur. Hüzün ve kayıp yaşayan cenaze sahiplerinin ayrıca telaşa ve zahmete girerek taziye için gelenlere yemek hazırlayıp sunması da uygun değildir. Gerçekten öyle bir adet çıktı şimdi. Efendim cenaze e, sahibi, cenaze evi gelenlere, gidenlere, misafir olanlara yemek veriyor. Kardeşlerim, Cenaze, bir evden cenaze çıkıyor. Bunun acısı büyük. Bunun acısı içlerine, içlerinde kalbi ezik, buruk, kalbi acıyor. Burada bir de misafirlerinle mi uğraşacak Allah aşkına? Misafirlerine yemek mi verecek? Misafirlerine pilav mı verecek? Onları e, teker teker efendim e, onlara pilav mı yemek mi ikram edecek? Evet. Akraba ve komşuların cenaze sahiplerine ve misafirlere ikramda bulunmaları, bulunmaları ise sünnet-i seniyedir. Peygamberin sünnetidir. İşte o cenaze nama, cenaze evine bizler komşular olarak, yakınlar olarak bir şeyler götürmek, efendim e, o cenaze sahibi de biraz acısını e, hissetmeden acısını unutturmaya çalışsın. Bir de ölüme bakalım. Ölümün vaaz veren, nasihat eden ve uyaran bir dili vardır. Cenaze merasimleri ölene dua etmemize vesile olduğu kadar kendimize bakmamıza ve hayatımızı gözden geçirmemize de imkan tanır. Bir gün gelecek, ömür sermayemiz tükenecek. Zerre miktarı da olsa bir amelimiz karşılığını görecek. Düşün ve şu sözü hatırla. Can saatini Rabbim ezelde kuruvermiş. Göreceksin o saat bir gün duruvermiş. Gençliğine güvenme sakın. Elveda bile diyemeyeceksin uhrevi aleme göçüp giderken. Dünya bir misafirhanedir. Herkes bu misafirhaneden göçecek. Ecel köprüsünden geçecek. Ecel şerbetini içecek. Müminler olarak bizler Rabbimize karşı daima hüsn-i zanda bulunuruz. Onun affını, mağfiretini ve merhametini bekleriz. Ölümün imanlı gönüllerimize ebedi baharın umudunu bırakacağına bizler, biz inançlı insanlar böyle bakarız ve böyle inanırız. Tüm gayretlerimizi de sergileriz. İşte o zaman ölüm bize Allah'tan gelen bir vuslat, selamı ve sonsuz barış yurduna açılan bir kapı olur.
Evet, bizler dinden imandan aldık nuru, ezanda Kur'an'da bulduk safayı, başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz uğra yolunda olsun, rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.